Herkese selam canlarım. Ben Burak Hocanız. Sizlerle birlikte indirgenme, yükseltgenme mantığıyla birlikteyiz. Önemli bir konu, redoksu anlayabilmemiz için bu kısmı bilmemiz lazım. Bu arada bir önceki derste söylemiştim, bu videoyu ilk defa görenler için elimizde P D F'ler var. Bu P D F'ler üzerinden ilerliyoruz. Açıklamalarda var. P D F'miz toplamda otuz altı sayfa, dokuz yaprak şeklinde çıkartabilirsin. Bunun üzerinden sana tüm soru kalıplarıyla hem alıştırmalar hem konu anlatımı hem de yüz elliden fazla soruyla elektrokimyayı anlatacağımı söyleyebilirim. Çok net bir şekilde. Bu arada bizim P D F'mizdeki görsellerimiz veya açıklamalarımız çok seçici bir şekilde davranılarak bir araya getirilmiş. Onu da özellikle söylemek istiyorum. Şimdi arkadaşlar biz indirgenme yükseltgenme kavramını anlamadan redoks tepkimesini denkleştiremeyiz. İkinci adımda bunu ifade edeceğim. Çok zorlayıcı olmayacak. Hemen geçelim dersimize diyorum. O zaman ilkimiz, ilk konumuz indirgenme, yükseltgenme, redoks tepkimelerine hazırlık. İndirgenme ne? Bir element. Örneğin hidrojen elementi. Bakın yükü artı bir. Elektron alarak yükü sıfır olduysa yükü azalmış. Yükü azaldıysa bir atom ya da iyon elektron aldıysa bu olaya indirgenme deriz. Bakın şu an sadece olayı biliyoruz. Tam tersine bir element elektron verdiyse bu durumda da yükü artmıştır. Çinkonun yükü sıfırdan çinkonun yükü artı ikiye çıktı. Burada da yükseltgenmiş oldu. Ben büyük ekranda anlatıyorum. Sen P D F'de sıralı sayfa şeklinde A dört şekliyle ilerleyebilirsin. Şimdi sol tarafa geldiğimde hidrojen kısmına odaklanmak istiyorum. Hidrojende ufacık bir ayrıntıdan bahsedelim. Hidrojen doğada nasıl bulunur? Hidrojen doğada H iki molekülleri şeklinde bulunur. E, hidrojen H iki şeklinde bulunduğu için okun sağ tarafındaki hidrojenin de H iki şeklinde çıkmasını bekliyorum. H iki şeklinde çıktığı için de iki tane hidrojeni tepkimeye sokmuşuz. Yani bunun içinde iki elektron almış. Neden hidrojen bir elektron almamış diye düşünenler bunu unutmasınlar. Çinko iki, iki elektron aldı, sıfıra indirgendi. üç, üç elektron aldı, sıfıra indirgendi. Klorun yükü sıfır. Klor bir elektron alırsa eksi bir olur. Ama klor doğada C L iki şeklinde moleküler yapıda bulunduğu için iki tane klor iki elektron alır. Lütfen bu iki kısmına dikkat edelim. Sağ tarafta da aynı şekilde hidrojen de moleküler yapıda bulunduğu için sıfırdan bire yükseltgenebilmesi için iki elektron vermesi gerekiyor. Alüminyum sıfırdan üçe yükseltgenmek için üç elektron dışarıya verdi. Flor da iki elektron verdi. Şimdi aşağıdaki alıştırmalarımızı bir kez daha tekrarlayalım. Burada da biz ifade edeceğiz. B şıkkında krom üçten altıya yükü artmış. Yükü arttığına göre demek ki elektron vermiş. üç arttığı için üç elektron vermiştir.
üç elektron vermiş. Bir atom ya da iyon verdiği elektron kadar yükü artar, aldığı elektron kadar da yükü azalır. Mesela mangana bakıyorum. Manganın yükü yediden ikiye azalmış. O zaman beş elektron almış. Azot sıfırdan üçe azalmış. O zaman üç elektron almış. Klor eksi birden beşe yükü artmış. O zaman altı elektron vermiş. Kükürt de artı altıdan eksi ikiye indiğine göre yükünün azalmasından dolayı elektron almış ve toplamda da sekiz elektron almıştır. Yükseltgen ve indirgen kavramlarından bahsedeceğiz. Bunun için sol tarafta bir alıştırmamız var. Bu kısma bakalım. Notumuzda ne diyor? Yükseltgenen madde karşısındaki maddenin değerliğini azalttığından indirgen özelliğindedir. Yani burada çinko bir olaya uğramış. Çinkonun yükü sağ tarafa gelirken artmış. Buradaki olay benim için yükseltgenme. Olay bu. Yükseltgenmeye uğrayan çinko verdiği elektronlarla karşısındaki bakırı indirgediği için özellik olarak indirgen özelliğindedir. Notun devamında da şu yazıyor. Diyor ki indirgenen ki burada bakır sağ tarafa doğru giderken neye uğramış? Yükü azalmış. Olay ne? İndirgenen veya buna indirgenmiş veya indirgenme olayı diyebiliriz. Girenlerdeki bakır artı iki de aldığı elektronlarla karşı tarafını yükseltgediği için yükseltgen özelliklidir. Burada özellikle şuna dikkat et. Olayların sonunda M hecesi geçerken özelliklerin sonunda hece yok. Elektron alan madde hangisi? Elektron alan madde bakır artı iki. Hangi madde yükseltgenmiştir? Çinko yükseltgendi. Hangi madde indirgenmiştir? Bakır artı iki indirgendi. Elektron veren madde burada girenlerdeki çinko. Hangi madde yükseltgendir? Yükseltgen bakır, indirgen de çinkodur. Ve bunlar daima girenlerde olmak zorunda. Hangi madde? Bakın son ikisinde artık girenlerden bir şey yazmıyorum. Ürünlerden bir şey yazacağım. Çünkü bana yükseltgenme ürününü sormuş. O çinko artı ikidir. Bir de indirgenme ürününü sormuş. O da bakır elementi, yani bakır katı haldeki elementtir. Dedim, sol taraftaki alıştırmadaki cümlelerin cevaplarını verebilmek bizim için önemli. Geldim sağ taraftaki örneğimize. İstemli olarak gerçekleşen bu tepkimede magnezyumun yükü sıfırdan ikiye artmış. Magnezyum bu durumda iki elektron vermiş. Olay olarak ne? Olay burada yükseltgenme. Yani magnezyum metali yükseltgenmiştir. Üçüncü öncül bizim için doğru. Magnezyum yükseltgenirken verdiği elektronlarla karşısındaki kurşunun yükünü azalttığı için indirgen özelliğindedir. Kurşun ise burada indirgenmiş. Yükü nereye olmuş? Artı ikiden sıfıra inmiş. Yani buradaki olay indirgenme. Olay indirgenme ise kurşun da benim için yükseltgen özelliğindedir. Cevabım da E şıkkı olur. Sağ alt taraftaki sorudayım. Girenlerde çinkonun yükü sıfır, çıkanlardaki çinkonun yükü artı iki, girenlerdeki gümüşün yükü artı bir, gümüşün çıkanlardaki yükü de sıfır. Burada yükü azalan ve artanlar var. Yani burası bir redoks tepkimesidir. Oksijenin yükü her halükarda eksi iki olduğu için bir değişiklik yok. Çinkonun yükü sıfırdan artı ikiye arttığı için yükseltgenmiş. Bu yüzden girenlerdeki çinko da indirgen özelliğindedir. Bu da doğru. Cevabımız bir üç D şıkkı olur. Şimdi benim burada indirgenen ve yükseltgenen kavramlarını biliyorsak basitçe bir çıkarım yapmamız gerekiyor. Bu basit çıkarımdan bir odaklanalım. Neymiş çıkarımımız? Çinkoyla bakır artı iki iyonlarını karşı karşıya getirmişim. Ve tepkimenin kendiliğinden gerçekleştiğini biliyorum. Yani çinko yükü artıp yükseltgenirken karşısındaki yeşille çizmiş olduğum bakırlar da indirgeniyor. Çinko girenlerde katı haldeyken çıkanlarda sulu halde olduğu için katıdan sulu çözeltiye dönüşürken demek ki buradaki bir çinko parçası kopar, çözeltiye geçer. Buradaki bir çinko parçası kopar ve çözeltiye geçer. Yani çinko bakıra karşı aktif olduğu için aşınır. Bunu daha ayrıntılı ileriki derslerde ifade edeceğim. Sen burada indirgenme ve yükseltgenme sonrasındaki yükü artanın sulu çözeltiye geçtiğini biliyorsun. O zaman onun aşındığını da anlayabilirsin.
Peki bir tepkimenin redoks olduğunu en pratik bir şekilde nasıl bulursun? Eğer tepkimeye giren maddelerin içerisinde şu orada gösterdiğimiz gibi yükü sıfır elementel halde maddeler varsa ve bu çıkanlarda bir bileşiğin içerisinde ya da tam tersinde bir bileşiğin içerisinde girmiş element halinde yükü sıfır şeklinde çıkmış. Bu kesin yükünün değiştiği anlamına gelir. Ve böyle tepkimelerde kesinlikle bizim için redoks tepkimesi olacaktır. Çünkü girenlerde diyelim ki sodyum var, yükü sıfır. Bu çıkanlarda bir bileşik içerisinde kesinlikle yükü artmıştır. Bunun da tam tersi olduğu için bu tepkime bir redoks tepkimesidir. Peki neler redoks tepkimesi olmaz? Asit baz tepkimeleri, çözünme çökelme tepkimeleri, yer değiştirme tepkimesi gibi davrandıkları için redoks tepkimesi değildir. Şimdi bir tane redoks tepkimesi yapalım. Bir sonraki derste ise toplam on bir tane redoks tepkimesi yapalım. Şimdi bu adımda redoks tepkimesini kısaca size ifade ediyorum. Girenlerdeki bakırın yükü sıfır. Çıkanlardaki bakırın yükü artı iki. Bu da en sevdiğim redoks tepkimesinin denkleştirilme yani tepkimesidir. Çünkü yarı soy bir metal olan bakır kezzapla tepkimeye giriyor. Azotun yükseltgen basamağı beş. Buradaki azotun yükseltgen basamağı iki. Şuradaki ok çekmiş olduğum azotun yükseltgen basamağı da beş. Sağ tarafta bileşiğin içerisindeki azotun yükseltgenme basamağını nasıl buluyorum? Bu bileşiği ikiye ayırıyorum. Bakır artı iki ve N O üç üzeri eksi. Sonra bu N O üç dediğimiz nitratın içerisindeki azotun yükseltgen basamağını da beş olarak buluyorum. Şimdi yarı tepkimeler yazmak istiyorum. Bakır sıfır, bakır artı ikiye iki elektron vererek yükseltgenmiş. Azot artı beş, yarı tepkimelerini yazıyorum. Yani bir önceki sayfada öğrendiğimiz gibi. Azot artı ikiye üç elektron alarak indirgenmiş. Alınan ve verilen elektron sayıları eşit olmadığı için bakırı üç ile azotu da iki ile genişletiyorum. Peki niye yapıyorum? Çünkü bir redoks tepkimesinde alınan verilen elektron sayısı eşit olmak zorunda. O zaman bakırlar başına üç yazdım. Ama buradan sonra azot kısmında durdum. Yeşil kalemle ifade edeceğim gibi azot girenlerde bir yerde ama çıkanlarda birden fazla yerde olduğu için ben sadece önce ürünlerdeki yükü değişenin başına ikiyi koyuyorum. Sonra sağ tarafta yükü değişerek çıkan ve değişmeyerek çıkanları toplayıp bu sefer ne yapacağım? Azotun katsayısını yazacağım. üç kere ikiden altı azot burada var. iki azot da burada var. sekiz azot. O yüzden buraya sekiz yazdım. E sekiz tane hidrojen olduğu için başka herhangi bir yerde de hidrojen olmadığı için suyun da baş katsayısına dört yazdım. Ve tepkimede oksijenler bizim işi sadeleştirmemiz için bakmamız gereken kısım. Yani oksijenlere bakarak biz doğru mu denkleştirip yanlış mı denkleştirdiğimizi anlayabiliyoruz. Ve eşit olduğu için her iki tarafta da yirmi dört olduğu için doğru denkleştirilmiştir. Sonra katsayılara bakıyorum. Tepkimede üç mol bakır tepkimeye girdiğinde her seferinde iki mol azot monoksit ürün olarak oluşuyor. Ama tepkimede sıfır virgül on beş mol bakırın girmesi istenmiş. O zaman ne kadar azot gazı oluşur? Yani azot monoksit. üçte x kadar olduğu için sıfır virgül bir mol oluşur. Bunun da normal koşullardaki hacmi bana sorulmuş. yirmi iki virgül dört ile çarptığımda iki virgül yirmi dört litre gelir. Cevabımız A şıkkı olur. Biz bu dersimizde ne yaptık? Redoks tepkimesinin öncesindeki indirgenme, yükseltgenme, indirgenme, yükseltgen gibi kavramları öğrenip artı birkaç bilgiden daha bahsettik. Bir sonraki adımımızda dersimizde ise on bir tane redoks tepkimesi denkleştirerek soru çözümünü tamamlayacağız diyorum. O zaman bir sonraki derste görüşelim. Bu arada beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı, paylaşmayı ve hype yapmayı unutmayın. Hype hoşuma gitti bu arada. O yüzden <laughs> ısrarla tekrarlıyorum. Mantığını çok bilmiyorum ama etkiliyormuş çok fazla. Neyse, sen öğrendiysen güzel ama bunları yap, yap, yap. Yaparsan sevinirim. Görüşürüz bir sonraki derste.